Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de ambar modu atıyoruz. İyi seyirler. Ya bu kısmı kesmeyeceğim yani. Oyun oynarken kısmı kesmem de şey e, bu oyun bitip ikinci elde hemen başlatırım, haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Bu arada M dört ikinci el Groza veya A K falan oynayacağım. Bu el M dört ama M yirmi dörde de geçebilirim belki adamlar M yirmi dört oynar ise. Bakın şimdi A V M'yi alıyorum ve show must go başlasın. Şu bak. Nasıl? Bak şu bir. Olmadı. Şu üç ikisi şunu atar. Şu iki. Bitti mermi. Öldük. Mermi bitti. Biraz pingim var ya ondan. <clears throat> Ping olmasa daha iyi olacak da pingim var biraz. Baksanıza o nasıl kasıyor. Oha oha. Öl ama ama. Senin canın azdı, ben seni biliyordum. E çıkartsanıza. Allah be, sen çıkart. <laughs> Aa, oğlum korktum bak. Seni yakalarsam var ya, ağzını burnunu kırarım ha. Adam gibi lan. O. Bizim mal üç numara niye öldürmüyor bunu? Ben o öldürdü san öldürmüştür sandım ya. Bu üç numara kör ha. Abiciğim bak. <laughs> Oğlum ben nasıl bir kill bile alamadım ya. Öf. Pink var işte. Niye pink var ki? Küfür edecek bana. Onu istiyor. Bekle lan.
Orada olduğunu biliyorum. O kadını yerim. O kadını yerim. Öl. Ölmeniz lazım ya. Benim asistim hiç olamaz. Abi. Sinir oluyorum. Asistim dört abi, nasıl asist? Al, dur. Al, çal çal, onu da çal. Yavaş. Duvarın arkasındayım. Bana vuruyor ya terbiyesiz. Senin ciğerini yerim. Olsun ya, ne olacak, bomba oturup oturamaz mıyız, Allah Allah. Bu arada izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Canım çok sıkılıyor. Lütfen şu like tuşuna bir basalım ya. Ne olacak ya? Bir like. Sadece bir tane like. O like tuşuna bas git ya. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. on abone oluyoruz. Bir, bir iki abone falan kaldı. Hadi arkadaşlar lütfen beni bir on abone yapın ya. Bakın ben burada uğraşıyorum, emek veriyorum. Siz de izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya. Baksanıza iki kişiyi tek başıma alıyorum ya bu canla. Yani bu, bu canım kalıyor yani. Ayrıca sonra altı kişiyi de M iki yüz'e şey yapalım. Kötü oynadım. Bu da kötü oynadım. Sağ sol yaptım. Bu da kötü oynadım. Yanlış yanlış oldu. Orada adam var. Senin M yirmi dördünü ama küfür ettireceksin en sonunda. Sinir oluyorum. Allah'ın ah, ah, ah. Ne oldu? Al. Allah Allah, sinir ediyor insanı ya. Öl öl öl. Öl git ya. Oradan çıkacağını tahmin ettim ama bak şu adam. Bakalım M V P kim? M V P. Tabii ki de ben oğlum. on altı kill sekiz asist, toplam yirmi dört kill ya. Bu kadar ya, Allah Allah. Bir dahaki maçta görüşürüz. Buradan devam.
Aa doğru ya, unuttum unuttum. A K veya Groza oynayacaktım değil mi? Groza oynamaya karar verdim de şu ölürsem öldüğüm zaman Groza'ya geçiyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi Groza'ya geçiyorum. Yani unutuyorum nerede olduklarını. <laughs> Şu ping sorununu da bir çözsem var ya süper olacak da. Adam geliyor, otuz bin mermi kaldı, kesin öldük. Ölmemişiz. Sen kime kar sıkıyorsun? Sen kime M yedi yüz sıkıyorsun? Adam olun lan. Artistiniz kime oğlum? Allah be. Aa. Aa canım azdı. Olmuyor ama böyle. Çok güzel gidiyordum ben. Dur oğlum, ne oluyor ya? Yatma abi, kalk yerine yat. Kalk oradan abi, yerine yat. Bak üşütürsün havalar. Ya önümüz kış, bak üşütürsün sonra hasta olursun. Okullar da açılacak, okula gidemezsin abi. İyiliğin için söylüyoruz yani bir. Senin bir numara var ya. Yanlışlıkla yapmıştır ya. Tamam bir şey demiyoruz da o ne, ben hasar yedim bak mı oldu? Korumam olmasa ben hasar yiyordum büyük ihtimalle. Sen ne sıkıyorsun oradan ya? Artistsin kime? Bekle. Sana da geliyor. Tamam adam ol. Sen, sen ne yapıyorsun? Sen bir şey yapma. <laughs> dokuz iki yirmi iki bizimkiler. Bu arada arkadaşlar bir mi bekleyin şu kombatı atlatayım da. Ha tamam bak bilmiyorsanız böyle buraya basıp da kaç kaç olduğunu yani kim kimin kaç kedi var olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama bak arkadan önden ben sağdan soldan arada kalmayı sevmiyorum. Sen bir ölür müsün? Ölmezsin. dokuz öl. Bunlar on iki lan, bunlar nopa. altı asist toplam yine on beş. yirmi dört de yani bakalım bir. Bu el büyük ihtimalle on altı kere yapamam da. Abi ölmen lazım ama bak pingim var. O yüzden ölmüyorsun, beni çok sinir ediyorsun ha. Pingim var diye ölmüyorsun var ya. Kasıp duruyor zaten, sinir oluyor. Pingten.
Baksanıza mermiler nereye gidiyor ya. Öf, ben şu ping sorununu bayağı bir çözmem lazım. Babaanneme geldim. Tatile. Ondan yazdıkları var da. Yazda tatile geldim yani, kış yaz bitiyor diye. Ondan orada da internet işte sıkıntılı biraz. Ondan kaçıyor. Yoksa kendi evimizde böyle bir sıkıntı yok evvelallah. <clears throat> He, tamam. on sekiz kill. Hadi öldüğünde bitsin ya. Baksanıza pingi güzel. Blue Team Victory. Bakalım M V P kim, videoyu da burada sonlandı. M V P ne abiniz abiniz. Pingliyken bile M V P olabiliyor ya. Bu kadar pro bir oyuncu var ama ben de pro, iyi oynuyorum yani. Pingliyken bile oynuyorum ya. Hatta asist olarak en yüksek kolayın ama olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.